Zaten senin çeneye vurmuş. Sende bir şey yok da.
La bende ne olacak ya? Öyle adamdan ne fayda görüyorsun?
Öyle mi?
He.
Et yemeye geldi mi dirilirsin ya.
Ne zaman?
Sana gelen. Aha bu 50'liğin yarısını doldurur gelen su bak.
Bayağı akıyor ya baksana.
Aha buradan da gelmeye başladı. Aha bundan geliyor şimdi su. Hamza. Geliyor su ha bundan.
Kesildi ha bak.
Ha bundan su gelmeye başladı şimdi.
O su geliyor mu ona?
Ha şimdi kurcalıyorlar ha gelmeye başladı değil. Baksana üstten gelen su. 50'liğin yarısını doldurur.
Doldurur doldurur.
Diklerini çek Yücel. İstanbul'da gösterirsin ha bu suyu içtiği.
Dur şuradan şöyle şey yapayım.
Recep abinin bohlu lastiklerini de çektim.
Tamam.
Neyi?
Bohlu lastiklerini.
İşte İstanbul'da gösterirsin ha bu suyu içtiğiz kuyuda diye. Kadir abi akıllı bana bak gideceği zaman yapıyor şeyi.
Bensin diye.
Ne değil Kadir abi?
Kadar da bu işlere birisi el sürse.
Teneke şey Hamza. Şu tenekeyle şurayı bir boşaltalım mı?
Bunu mu koyacağız şimdi şeye?
O çorap gözüne bunu koyacağız.
Tamam biraz bunun aha da şeyi.
Orada da var.
Ver onu bana. Onu yeni getirdim ki o yeni.
Yücel.
Ha.
Şimdi atacağım Alihan'a attıracağım, atacağım, çekeceğim. Erdem'e attıracağım, çekeceğim. Dur azıcık gel.
Ver bir babana yapsın.
İnekleri çektim mi? La bırak koyun adamı çekinecek benim inekler çek ondan iyi. La kaç Alihan. Daha derenin içinde böyle kaç bakayım oğlum beri gel. Bak bir.
Baba bıçak var mı?
Kaç çok oğlum tam siper tam siper. Yat kaç oğlum.
Kaç lan önümden.
Beri gel. Ha.